Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Pırnal melkisi avına gelmiştik. Bulduk mu? Bulamadık. Ta ki bu ana kadar. Tabii ki de bulduk. Bizden kaçar mı? Bakın arkadaşlar, şahane güzelliğimiz bize burada. Burası benim ocağım. Burada var. Bir de şunun altında da bir ocağım var. Bir de onun altında var. Üç kademeli bir ocak burası. Her sene e, üçünde de bir şekilde mantar çıkıyor. Bu sene biliyorsunuz şartlar, hava şartları biraz e, olumsuz diyelim, yani bize göre olumsuz oldu. Yağmurlar geç yağdı. O yüzden mantarımız bir tane öncü göndermiş. Muhtemelen gerisi gelecektir. Mantarımız arkadaşlar Pırnal melkisi mantarı. Ebişke diyen var, Balkadın diyen var, Malkadın diyen var. E, Tohumluca, Sıralıca, deve tabanı gibi birçok e, yöresel ismi mevcut. Hatta gruplara çok ilginç isimler de geliyor. Geçen Çavgat mı demişti birisi. O şekilde bir şey yazmıştı. Mantarın kralı falan, kralı demişti. Falan değil, gerçekten mantarın kralı arkadaşlar. Yani şu mantardan bir kere tattıysanız e, diğer mantarlar size bir tık daha yavan gelebilir. Neden? Çünkü çok farklı bir aroması var. Tabi bu aromayı kokusunu koklayarak da hissedebilirsiniz. Zaten kokusunu, kokusu zaten şimdi e, özelliklerine geçeceğim de kokusu en önemli özelliklerinden biri. Bu mantarı kokladığınız zaman zaten bir daha e, zihniniz bu kokuyu alıyor arkadaşlar. Yani bir yarın öbür gün tekrar kokladığınızda direkt aa o mantar bu mantar diyebiliyorsunuz. Tabi bunun e, kara malkadın da var. O da aşağı yukarı aynı kokuyor ama tabi bunun yeri farklı. Tabi onu nasıl diğerine ayıracağız? Diğeri zaten üstü daha koyu oluyor. Bu da su çektiği için e, daha koyu olmuş. Mesela ilk çek, çıktığında daha beyazdır ama yağmur alırsa çıktıktan sonra mantarımız koyulaşıyor arkadaşlar. Bunu da sizlere hemen sunalım. Bakın şu kısmında ufak bir bombesi var. Şöyle kavisli bir ufak bombesi olur her zaman mantarımızda. Kenarları bakın bu şekilde görüyorsunuz. Şöyle taraklı bir yapısı var. Hemen şuradan alttan da sizlere gösterelim. Evet, şu kenarlarda taraklı bir yapı var. Bakın şu sap ve lamel birleşim yeri şöyle hafiften kavislidir. Birden kesmez ya da içe doğru değildir. Bu da çok önemli bir özellik. Sapı arkadaşlar lifli bir sapa sahiptir. Ee, hani kolayla böyle çekip kopartamazsınız. Sular gibi değildir yani. Bu da e, önemli bir özellik mantarımız için. E, zaten bunları e, bakıp bir de kokusu konusunda emin olursanız güvenle mantarımızı arkadaşlar alıp e, tüketebilirsiniz. Şuna biraz görsel ekleyelim arkadaşlar şöyle. Az önce buldum, şurada aşağıda bir davulga var. Davulgalar bile bu sene şaşırdı arkadaşlar. Yani kimi yerde bakıyorum bitmiş, kimi yerde daha çiçek açmaya çalışıyor. Bakalım nasıl olacak. Şunları da şöyle koyalım. Ve videomuzu bu şekilde sonlandıralım.
Arkadaşlar e, kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız bu tarz videoların devamı hızlı bir şekilde gelecektir. E, tamamen inanın e, mantar tanıtmak, işte bulduğum mantarları göstermek, e, hani sizlere bu konuda hani şevk vermek de diyebilirim de, hani daha böyle e, benim işim daha çok böyle doğa ile, doğayı çok seviyorum. Hani mantar işini de e, daha da çok seviyorum. E, benim için bir tutku gibi bir şey. O yüzden e, hani bu tarz videolarımın devamı için beğenip yorum yapıp bir de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü kupamızı elimize aldık ve kırıyoruz. İçine davulgalarımızı koyduk. Oradan da onları şu şekilde tüketebiliriz. Çok lezzetli bir meyve diyelim ona da. Gerçekten bu sene daha önce de bir kere tüketmiştim. O yine çok güzel, keyif aldım. Bugün çok e, gezdik. Yani çok da gezmedik de daha muhtemelen dört beş kilometre yapmışızdır. Ama bu bizim, bunu bulduğum kadar hiçbir mantar bulduğuma sevinmedim diyecektim. Tam aklıma istiridye geldi. İstiridye bulduk bugün. O da e, biz aşağı yukarı yarım sepet istiridye bulduk. Tek bir öbekte. O da güzeldi. Bu da güzel. Hepsinin yeri ayrı. Oh. Evet arkadaşlar. Mantar işi zevkli, yorucu, stres attıran, huzur bulduran bir iş. O yüzden doğada olmakta her zaman fayda var. Şimdi biz devam edelim arkadaşlar, bakalım başka özellikler bulabilecek miyiz? Hepinize teşekkürler.